Merhaba, bu videomuzun konusu Dr. Thierry Hertoghe. Dr. Thierry Hertoghe benim için çok özel bir insan. Çünkü beni içinde bulunduğum o karanlıktan, gölgeden, böyle sürekli gölgeyle dolaşıyordum. Hani çizgi filmlerde oluyor ya. <laughs> Onu çekti ve çıkardı. Dr. Thierry Hertoghe, International Hormone Society'nin kurucusu. Belçika'da bir kliniği var. Belçika'da, Brüksel'deki kliniğinde hastalarını tedavi ediyor ama aynı zamanda ondan fazla kitabın yazarı hormonlarla ilgili. Dünyanın birçok merkezinde de, birçok yerinde de konuşmacısı ve eğitmeni. Ayrıca kendi de eğitimler veriyor. Şimdi Dr. Thierry Hertoghe çok değerli bir insan. Bunlar 4 jenerasyondur aslında endokrinciler, hormonlarla ilgileniyorlar. Yani 1890'da ilk dede Hertoghe tiroidi ilk bulan kişi. Sonrasında da işte gelen jenerasyonun hepsi endokrinci ve Dr. Hertoghe da hormon uzmanı olarak çalışıyor. Ve longevity, genç kalma, fiziksel yaşlanmayı geri döndürme, enerjiyi arttırma, işte böyle benim gibi gölgede yaşayan insanları o gölgeden çekme çıkarma gibi bir sürü uygulama yapıyor. Ve ben yaptığı tedavilerle aslında onun Nobel ödülü alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Nobel ödülü alacak kadar insan vücudunda, bedeninde değişiklikler yapıyor. Bu bir kesin bir bilgi arkadaşlar. Ben Dr. Thierry Hertoghe'un ilk ismini duyduğumda araştırma yaptım ve Doktor Bey'in işte bir sürü kitapları var ama hepsi 400 lira, 500 lira falan pahalı kitaplar. Hani dedim önce bir böyle halk için yazılmış bir kitabı var. Onu alayım, bir okuyayım. Ondan sonra dedim ki diğer kitaplarını beğenirsem, tedavisini uygulayacak bir şey de olursam o 2023 Aralık ayında bunu alırım. Sonra kitabı aldım Amazon'dan ve 20 sayfa okuduktan sonra hani ben çok iyi doktorum ya, bize böyle Batı tıbbı öğretildi. Ben işte Amerikan Kadın Doğum üyesiyim, İncirlik'te çalıştım, Doha'da, Katar'da, işte Dubai'de çalıştım. Çok iyi doktorum yani. Her şeyi biliyorum. Şimdi Doktor Bey'in yazdıklarına bakıyorum, Doktor Thierry Hertoghe'un. O 20. sayfaya geldik. Dedim ki no way dedim, yani olamaz. Bir hormonlar kullanarak bir insanda böyle bir değişiklik yapamazsın dedim ve kitabı kaldırdım, kenara attım. Ama bir taraftan da Doktor Thierry Hertoghe'un Instagram sayfasını takibe başladım. O günlerde de böyle büyüme hormonu eksikliğim olduğunu düşünüyorum. Büyüme hormonu ile ilgili şeylere kafayı takmıştım. Bir baktım Doktor Bey'in kitabı çıkıyor. Hemen siparişini verdim. Büyüme hormonu eksikliği ile ilgili Growth Hormone Treatment for Adults diye bir kitap çıkarmıştı. Onun siparişini verdim ve oğlum bana işte yurt dışından, Amsterdam'dan gelirken kitabı getirdi. 2024'te 1 Ocak'ta kitabı okumaya başladım. 5 Ocak'ta büyüme hormonunu anlattığı şekilde yaptım ve sabah kalktığımda her şey dediğim gibi aydınlanmıştı. O kadar mutlu uyandım ki yani yıllar sonra yorgun olmadan, enerjik bir şekilde, bitkin olmadan, çok anksiyetik olmadan bir uyanma sabahı yaşamak sanki hayatı tekrar doğmuş gibi hissettim. Ondan sonra Doktor Hertoghe'un öğrencisi olmaya karar verdim. Yani ilk kitabını böyle bu olamaz deyip fırlattım ama sonra öğrencisi oldum. Ondan sonra da şu anda İstanbul'da Hertoghe Vitality by Dr. Ebru Ünal olarak onun Türkiye'deki ortağıyız, partnerıyız. Onunla birlikte hastalarımızı tedavi ediyoruz. Sonra o kitabı söyleyeceğim. 20. sayfada bıraktım kitabı. 3-4 ay önce tekrar elime aldım, buldum onu. Çünkü bir sürü diğer tıbbi kitaplarını okuduğum için ona yer kalmamıştı. O zaman böyle yapamaz, bununla düzelemez, bunu abartıyor dediğim kitabı şu anda okuduğumda Aha evet çok düzgün yapmış, evet çok güzel olmuş ya gerçekten böyle şeklinde artık onaylar şeklinde yapmaya başladım. Yani Doktor Thierry Hertoghe çok özel bir insan. Yaptığı tedaviler gerçekten çok etkili. Bende muhteşem bir etki oldu. Ailemde, kullandığım hastalarımda, tedavi ettiğim herkeste gerçekten ciddi değişiklikler oldu. Ve bu değişiklikleri size de yapmak için Doktor Thierry Hertoghe bize el verdi. İstanbul'da Hertoghe Vitality olarak çalışmaya başladık. Kliniğimizi buna göre şekillendirdik. Sizleri de bekliyoruz. Doktor Hertoghe'a çok teşekkür ediyoruz. Çok emek vermiş, hayatı boyunca çalışmış, üretmiş, araştırmış ve hiçbirinin altı boş değil. Yaptığı, önerdiği bütün, bütün tedaviler, mineral olsun, hormon olsun, vitamin olsun, spirituality olsun, hepsinin altı dolu, hepsi kanıta dayalı tıp. Çok özel bir insan. Ona yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki var, iyi ki benim doktorum oldu. Şimdi de iyi ki benim ortağım oldu.